Videoya güzel bir soruyla başlayalım. Bir insan neden anime izler? Hayır, gerçekten. Neden film değil? Neden dizi değil de anime? Görsellik mi? Mükemmel senaryolar mı? Ya da yarı çıplak anime kızları mı? Tercih meselesi tabii de en azından kendim için konuşmak gerekirse sonsuz çeşitlilik diyebilirim. Animeler size sonsuz bir izleme yelpazesi sunar. İroniktir ki insanlar bunu bilmiyor. Animeleri içindeki karakterlerin Japonca bir şeyler saçmaladığı, absürt komedi ögeleri içeren görsel efekt pornoları sanıyorlar. Evet izleyen. Evet evet sen. Belki de az önce senden bahsettim. Seni şimdi birkaç yere götüreceğim. Senden kendini, anlattığım kişilerin yerine koymanı isteyeceğim. Olayın düşündüğün gibi olmadığını açıklayayım, sonra videoya devam ederiz. Bir ninja dünyasındayız. Sabah hiçbir şey olmamış gibi kahvaltını ettin ve okula gittin. Okulda tatava yapan sarı saçlı bir tane geri zekalı sabahtan akşama kadar kafanı şişirdi. Çok iyi gidiyoruz bu arada. Neyse, okul bitti. Okuldan çıktın. Hava kararmış. Eve yürüyorsun. Normalde çocuk bağırışları ya da insan konuşmalarıyla dolu klanında bir sessizlik var. İlk başta anlam veremiyorsun. Büyük kapıdan içeri giriyorsun ki bütün klanın kan revan içinde yerde yatıyor. Yaşadığın dehşeti hissetmek biraz zor değil mi? Peki anlık şok ile ne yaparsın? Can havliyle evine koşarsın. Koştun, koştun, koştun. Sonunda evinden içeri girdin. Sıra sıra tüm odaları açıyorsun. Son odada anneni ve babanı dizlerinin üstünde sana bakarken görüyorsun. Gölgelerin arkasında ayakta duran bir silüet var. Buz kesildin. Hareket edemiyorsun. Silüet bir adım öne geldi. Abin. Öz ve öz abin. Ağzını açamadan anneni ve babanı gözünün önünde öldürdü. Sonrasında ağlamaya vakit bile olmadan çıktı gitti. Arkasından koştun. Sana kendinden nefret etmesini, güçlenmeni söyledi ve gitti. <laughs> Ne güzel değil mi? Bu sefer orta çağdayız. Az öncekinden biraz daha az fantastik bir dünya demek isterdim ama değil. Her neyse. Yetimsiniz. Orta çağ açısından değerlendirirsek çok bir değeriniz yok. Küçük bir paralı asker grubu tarafından evlat ediniyorsunuz gibi bir durum var. Kendinizi bildiğiniz bileli elinizde kılıç veya antrenman yapıyorsunuz. Paralı askerlerin komutanını baba figürü gibi belirlemişsiniz ve hayatınızda mutlusunuz. Bir gün bir savaştan sonra o baba figürü katıksız bir yavşağa dönüşüyor. Huzursuzlaşmaya, size ve etrafındakilere kötü davranmaya başlıyor. Bir gece uyuyorsunuz. Çadırınızın önünde büyük bir gölge beliriyor. Sonra içeri giriyor. Sizin grubunuzdan bir paralı asker. Şu ana kadar her şey normal sayılır. İçeri giren adam size zorla tecavüz edip çadırdan siktir olup gidiyor. İntikam arzusuyla bu adamı öldürüyorsunuz ve zorla sizi kimin sattığını öğreniyorsunuz. Sizi satan kişi baba bellediğiniz adamın ta kendisi. Çok güzel. Onu da öldürüyorsun. Tebrikler. Bu saatten sonra hayatındaki tek amaç hayatta kalmak. Bu durum da çok uzun sürmüyor ama orasını okuyup öğrenin.
Bunlar milyonlarca karakterden sadece iki tanesi. Ayrıca hikayelerin devamı da var ama onları kendiniz öğrenmeniz en doğrusu. Evet izleyici, seni az da olsa anime ne kanka çocuk musun psikolojisinden çıkardım umuyorum. O halde animelerin aslında ne kadar büyük bir kitleye hitap ettiğini düşünelim. Gelmiş geçmiş en köklü ve en iyi serilerden Dragon Ball'un yazarı Akira Toriyama birkaç hafta önce aramızdan ayrıldı. Bu dünyanın birçok yerinde yas günü olarak kabul edildi. Milyonlarca insanın sanki çocukluğu ölmüş gibiydi. Hatta kaynak tam doğru olmamak ile birlikte Meksikalı kartellerin Toriyama'nın ölümü sonrası bir günü ateşkes ilan ettiği gibi iddialar vardı. Siz az çok ne demek istediğimi anladınız yani. Bir de animeye evrensel bir ürün gözüyle bakabiliriz. Gerçekten söylüyorum bunu. Herhangi bir ülkeden biri gelip sizle Bleach konuşmak istediğinde konuşabilirsiniz. Ama sen adamla Kurtlar Vadisi konuşamazsın a**ına koyayım. Çünkü senin kültürün adamlara gitmemiş ama animeler her yerde. Japonya'da, Amerika'da, Rusya'da, Türkiye'de, bütün ülkelerde buna dair içerikler bulabilirsiniz. Cosplayler, oyuncaklar, kıyafetler, video oyunları, aklınıza gelen her sektörde anime var artık. Konuyu sadece Türkiye bazında ele almamamız gerekiyor. Türkiye demişken, aslında Türkiye'de çoğu ülkeden büyük bir anime kültürü var. Tamam tamam, açıklamama izin verin. doksanlar ve iki binlerde doğan çocukların hepsi çocukluğunda ve ergenliğinde yüksek dozajda çizgi filme maruz kaldı. Bu kesinlikle kötü olarak algılanacak bir şey değil. Hayatımızdan en çok keyif aldığımız dönemler sokakta top oynadıktan sonra yemek yiyip saat sekiz dokuz civarlarında yayınlanan çizgi filmleri seyretmekti. Buna iki nesil de dahil olmak üzere hepimiz izlediğimiz çizgi filmlerden fazlasıyla etkileniyorduk. Oyuncaklarını alıp televizyondakinin aynısı olacak diye evde tribe girdiğimiz illaki olmuştur. Bu etkilenme olayının en büyüğü bence camdan Pikachu diye atlayan arkadaşımızdı. Bu olay Türkiye içerisinde o kadar büyük bir hal aldı ki Pokemon televizyonda yayından kaldırıldı. Kaldıran arkadaşlara yıllardır insanların sormak istediği bir tek bir soru var. Hiç Pokemon izlediniz mi? Çünkü Pikachu uçamıyor. Pikachu orasından burasından yıldırım çıkartıyor. Uçamıyor. O dönemdeki çocukların en büyük rutini olan Pokemon izlemek bir anda bomboş bir sebepten dolayı ellerinden alındı. Gerçekten komik bir olay. Ortalama bir iki dakikadır çizgi film diyorum, fark ettiniz mi? Hayır arkadaşlar, çizgi film değil. İzlediğiniz çoğu şey animeydi. iki bin onların bence en iyisi Bakugan bir animeydi. Oyuncaklarıyla meşhur, tencere içerisinde saatlerce kapıştığımız Beyblade animeydi. Koca bir nesle futbol sevgisini aşılayan Tsubasa bir animeydi. Kültürden kastım aslında bu. Siz çocukluğunuzun aslında yanlışlıkla da olsa büyük bir kısmını anime izleyerek geçirdiniz. Sadece farkında değilsiniz. Azınlık da olsa bilinçli şekilde anime izleyenler de vardı. Bunu nasıl mı yapıyorlardı? Doğulu anlamda ilk Türk televizyon kanalı girişimi Kids Animes. Of Kids Animes of. Aslında devrim niteliğinde geldin de ülkemde tutmadın. Kids Animes iki bin on iki tarihinde yayın hayatına başlayıp iki bin on dokuz tarihinde yayın hayatını bitirdi. Kids Animes ne miydi? Sabah dört buçuk ve akşam dokuz buçuk arasında Kids T V adı altında yayın yapan ve en güzeli saat dokuz buçuk ve sabah dört buçuk arasında ise Animes olarak yayın yapan bir uydu kanalıydı. Bleach, Naruto, Death Note, Sailor Moon gibi büyük animeleri bünyesinde bulundurup yayınlayan bir kanaldı. Ben yanlışlıkla da olsa animelere bu kanalıyla başladım. Kids Animes'in kağıt üstünde büyük bir başarıya sahip olması gerekiyordu ama işler beklendiği gibi gitmedi.
Peki kanalın sorunu ne miydi? <laughs> Hadi gelin size yaşadığım bir lanetli olayı anlatayım. Yıl iki bin on dört iki bin on beş. Uzanmışım salonda Beyblade izliyorum. Keyifler yerinde falan. Neyse işte böyle bir gerinirken elim kumandaya çarptı. Ekranda kırk altı yazdı. Hay yanlış bastık diye tam uzanacaktım ki kanal Kids Anime'ye döndü. Tam kanalı değiştiriyordum. Kafayı bir kaldırdım, televizyonda Naruto on dakika başlayacak diye bölümün fragmanı veriliyor. O zamanlar da piyasa fena. Bakugan, Beyblade, Generator Rex falan prime dönemler yani. Baktım böyle hafif, dedim bunun oluru var. Neyse geçti on dakika, başladık izlemeye. Abi birinci bölümü izledim, dedim tamam. Bundan sonra rutin belli. Saat on civarı buradayız. Sonraki gün tüm gün kafamda ikinci bölümde ne olacak diye düşünüyorum falan, tripleri görmeniz lazım. Eve gittim, saat ona kadar televizyon başına bekledim. Oh dedim, saat on oldu, açtım televizyonu. Başladı anime. Intro farklı. Dedim herhalde farklı bölüm diye böyledir. Baktım bizim sarı kafa ortada yok. İzledim biraz, sonra çıktı bir tane turuncu kafa. Eleman bir döndü arkasını, boyu kadar kılıç taşıyor. Dedim bu kim a**ına koyayım. Bleach ile tanışma hikayem de bu şekildedir bu arada. Yine sonraki gün Naruto ikinci bölüm için geçtim başına televizyonun. Geldi saat, açtım televizyonu. Baktım Naruto fragmanı geldi. Dedim başlıyoruz. Intro girdi, Haruka Kanata çalıyor. O zamana kadar gördüğüm en iyi animasyon falan yani. Sonra bir baktım sağ altta Naruto kırk üçüncü bölüm yazıyor. Hay anana avradını s**eyim deyip kapadım televizyonu. Birkaç günlük karamsarlık sonrası animeyi internetten izleyebileceğimi öğrenmem o güne kadar aldığım en iyi haber falan herhalde. Konudan biraz saptım, kusura bakmayın. Yavaştan toparlayayım. Gördüğünüz kadarıyla animeler izleyen her insanın hayatında ister istemez bir iz bıraktı ya da bırakmaya devam ediyor. Peki videoyu şu dakikaya kadar izlemiş arkadaşım. Aklına şu şekilde bir soru oluşmuş olabilir. İyi hoş diyorsun da binlerce anime var. Ben hangisini açıp izleyeceğim? En güzel kısmı da burası aslında. Hayatta en zevk aldığın duygu hangisi? Heyecan, korku, aşk, intikam, ego ve sayamadığım birkaç tanesi daha. Hepsini sana doruklarına kadar yaşatacak temada ve görsellikte birçok anime var. Hepsini burada sıralasam video bayağı bir uzar. O yüzden şöyle yapalım. Herkes yorumlarda birbirine anime önersin. Amacım burada animeleri kapıştırmak değil. Örnek vermek gerekirse bir kişi Naruto izlediğinde gördüğü şey inanılmaz savaş sahneleri ve arkada çalan müzikler mi? Çok güzel. Cidden söylüyorum. Çok güzel. Ama bir diğer kişi izlerken köy tarafına on üç yıl boyunca dışlanmış, anne ve baba figürü neredeyse hiç olmadan büyümüş tilki çocuğu görüyor. Animeler insanların bakış açısına göre şekil alır. Onlara aslında anlamları biz yüklüyoruz. Tsubasa insanlara futbol sevdirmek için yapılmadı. <laughs> Ona o anlamı biz yükledik. Berserk insanlara hayatı tek başlarına olduğunu, kimseye güvenmememiz gerektiğini anlatmak için çizilmedi. O anlamı ona biz yükledik. Siz ana fikri anladınız. Evet, videonun yavaştan sonuna geldik. Umarım bazı konular hakkında fikrinizi değiştirebilmişimdir. Animeler hayatımıza renk katmaya devam edecek gibi gözüküyor. Galiba biz de bu gidişte onlarla birlikte yuvarlanmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız bizi mutlu edersiniz. Hoşçakalın.